Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle WhatsApp Gizlilik Sözleşmesi hakkında konuşacağız. Telegram, Bip, Signal gibi uygulamalara mı geçiliyor? Artık yeni bir dönem mi başlıyor sosyal medya ve e, mesajlaşma uygulamalarında? Bu konu hakkında görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Şimdi hepimizin bildiği gibi WhatsApp son birkaç gün önce e, yeni bir uygulama başlattı. E, güvenlik konusunda bir politika değişikliğine gitti. Ve diyor ki bu sözleşmeyi, bu güvenlik sözleşmesini kabul etmezseniz sekiz Şubat itibariyle WhatsApp'la yollarınızı ayıracaksınız diyor. Yani sekiz Şubat itibariyle artık WhatsApp uygulamasını kullanamayacaksınız eğer sözleşmeyi kabul etmezseniz. Ama ederseniz de eğer kabul edersen diyor senin hesap bilgilerine bakacağım, mesajlarını okuyacağım, bağlantılarına bakacağım, kiminle bağlantıların var, durum bilgilerine bakacağım, neredesin, nerelerde geziyorsun, aktif misin, değil misin, işlem ve ödeme verilerine bakacağım, e, müşteri desteği için şirketler adına iletişim kuracağım seninle diyor. Cihaz bağlantı bilgilerine de bakacağım. Hangi cihazı almışsın, hangi cihazlardan bağlanıyorsun, elinde hangi ürünler var, onları öğrenmem lazım diyor. Kullanım ve kayıt bilgilerine de bakacağım diyor. Yani nasıl kullanıyorsun, ne sıklıkla, nerelerde geziyorsun, hangi sitelerde ne amaçla vakit harcıyorsun, onları da öğrenmem lazım diyor. Başkalarının sizin hakkınızda sağladığı bilgilere de bakacağım diyor. Yani senin hakkında bir şey olmuş ya da başka bir konu hakkında bir şey olmuş, sana bir mesaj ya da link yollamış. Onlara da bakmam gerekiyor diyor. Üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları ve üçüncü taraf hizmetlerini de sana sağlayacağım diyor. Bunları sana vereceğim diyor. Yani kısacası her şeyini göreceğim, ne yaptığını bileceğim, kabul etmiyor musun? Kullandırtmayacağım o zaman diyor. Herkes birden böyle şey mi olur deyip köşeye çekilemedi. Çünkü WhatsApp uygulamasının kullanıcı sayısı dünyada iki milyarı geçmiş durumda. Yani sekiz milyar nüfus olduğunu düşünecek olursak her dört kişiden biri WhatsApp uygulamasının aktif olarak kullanıcısı. WhatsApp gruplarında o açıklamadan sonra böyle şey mi olur diye e, tartışmalar dönmeye başladı bile. Hatta Elon Musk bile Twitter üzerinden bu kabul edilemez, sinyal uygulamasını kullanın diye bir tweet bile attı. Türkiye'de Telegram ve Bip uygulamalarının indirilmesi on milyon civarına yaklaştı. Çok kısa sürede dört buçuk milyon kullanıcı WhatsApp'ı telefonlarından sildi bile.
Açıkça konuşmak gerekirse WhatsApp gibi anlık mesajlaşma uygulamalarını hepimiz kullanıyoruz. Çünkü çok pratik ve ücretsiz. Yani arkadaşlarımızla oradan konuşuyoruz, hatta görüşüyoruz, mesajlaşıyoruz, fotoğraflar yolluyoruz, konum bilgisi yolluyoruz, videolar gönderiyoruz. Hatta şu pandemi döneminde yüz yüze görüşemediğimiz için görüntülü konuşmaları bile oradan sağlıyoruz. Fakat son dönemlerde bu tip açıklamaların ve dayatmaların sonucunda artık mahremiyet döneminin, mahremiyet çağının sonuna gelmiş bulunuyoruz ne yazık ki. Şimdi WhatsApp nasıl bir güncelleme getirdi? Dedi ki bundan sonra ben sizin WhatsApp'taki verilerinizi üçüncü kişi olan Facebook'la paylaşacağım. O da benim şirketim, o da benim şirketim. Ben bundan sonra Facebook'la WhatsApp'ın arka planını birbiriyle daha fazla ilişkilendireceğim. Sizin Facebook'taki hareketlerinize, paylaşımlarınıza, arkadaşlarınıza yazdıklarınıza, izlediklerinize, beğendiklerinize göre WhatsApp üzerinden size ulaşıp şirketlerin reklamlarını, alışveriş linklerini sizinle paylaşacağım. Hatta sizin numaranızı da şirketlerle paylaşacağım ki size daha kolay, yani direkt WhatsApp üzerinden ulaşabilsinler. Aynı şekilde WhatsApp üzerinden yaptığımız her şeyi de Facebook'la bağladığım için orada yaptığınız her şeyi de Facebook üzerinden size yönlendireceğim dedi. Peki WhatsApp'ta neyi görüp Facebook'la neyi paylaşacaklar? Örneğin bir WhatsApp grubunuz var, bir arkadaş ortamınız var. Bu grubun ismini, simgesini, yani fotoğrafını, grubun içinde var olan insanları, grubun içindeki konuşmaları ve grubun içindeki insanlarla bireysel konuşmalarınız dahi görüp bu bilgileri Facebook'la paylaşabilecekler. Yani açıkçası her şeyi görüp üçüncü kişilerle paylaşabilme hakkına sahipler. Aslında bakacak olursak WhatsApp gibi diğer birçok sosyal medya iletişim uygulamasında şöyle bir durum var. Uygulamalar insanları dinliyor ve takip ediyor. Yani uygulamanın içerisinde bir şey yazmanıza, aramanıza gerek yok. Telefonunuzu masaya koyup arkadaşlarınızla yüz yüze sohbet edince bile bir giriyorsun başka bir uygulamaya, konuştuğunuz konuyla ilgili reklam çıkıyor. Yani çerezler sayesinde zaten uygulama bizi dinliyor. Oradan kelime tarıyor ve sosyal medya şirketleriyle, firmalarıyla, alışveriş sayfalarıyla yaptığı anlaşmalar dolayısıyla bizim önümüze bak az önce bundan bahsetmiştin, al sana reklam, bilmem kaç lira indirimde diye reklam çıkarıyor. Bunlar zaten vardı. Yani bizi ilk defa dinleyip bizim konuşmalarımızı, yazışmalarımızı analiz edip üçüncü taraf şirketlerle paylaşan WhatsApp değil. Fakat arada bir fark var. Diğer uygulamalarda bu işlem çerezler sayesinde gerçekleşiyor. Yani buna istersek izin vermeyebiliriz. İzin verdiysek daha sonra kaldırabiliriz. Temmuz ayına kadar WhatsApp da bu durumdaydı. Fakat iş değişti. Çünkü WhatsApp artık bunu zorunlu hale getirdi. Yani bunu zorunlu kılıyorum, ya kabul et ya da bu uygulamayı kullanamazsın dedi.
Şunu asla unutmayın. Eğer bir uygulama ücretsizse, yani para ödememişse ki WhatsApp'ı hatırlayın, iki bin dokuz yılında kurulduğundan bu yana hala ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz WhatsApp'ı. Eğer bir uygulama ücretsizse, para ödememişsek, üzerinden alım satım yapmıyorsak, yani şirkete direkt para kazandırmıyorsak ya da şirketten para kazanmıyorsak bilin ki satılan ürün sizsiniz. Yani WhatsApp bizim kendi görüşlerimizi, beğenilerimizi, yazışmalarımızı, fotoğraflarımızı, bütün her şeyimizi, bizi biz yapan bütün mahremiyetimizi üçüncü taraf kişilerle, yani hükümetler de olabilir, şirketler de olabilir, bunlara satıyor. Peki benim neyim var ki, yani benim görüşlerimi, benim yazdıklarımı üçüncü taraflarla paylaşsan olur, dünyada ne değişir diyenler var. Peki bunlara cevabımız ne olacak? Unutmayın, kitle yönetimi şimdiki dönemimizde yüzde yüz oranda dijitale dönmüş durumda. Yani gazete yok, dergi yok, toplanıp kolektif bir hareket etme durumu yok. Bunlar artık sokaklarda gerçekleşmiyor. Kamu binalarının duvarlarına gece boya kutularıyla tek yol devrim yazılmıyor. Bu tepkiler, bu kitlesel hareketler dijital ortamlarda gerçekleşiyor. Şirket olduğunuzu düşünün ve en basitinden çamaşır mandalı üreten ya da satan bir firmasınız. Her yere reklam vermek, billboardları reklam afişlerinizle doldurmak, radyolarda kendi reklam müziğinizi ve kampanyalarınızı yayınlamak mı daha mantıklı ve ekonomiktir? Yoksa konuşmalarında birbirlerine evde çamaşır mandalı bitti, almam lazım diyen insanların cebine direkt kendi şirketinizin reklamını gönderip çamaşır mandallarında şok indirim yazan ürün linkini göndermek mi daha mantıklı ve ekonomiktir? Peki ya siyasi olaylara ya da toplumsal olaylara verdiğimiz tepkiler ne olacak? Karşınızdaki kitlenin hangi olaylara nasıl ve ne kadar süre tepki verdiğini analiz ederseniz işiniz yüzde bin oranında kolaylaşır. Bir insanla tartışırken bile neye nasıl tepki vereceğini, hangi kelimelerle onu sakinleştirip onu sinirlendirebileceğinizi biliyorsanız o kişiyi istediğiniz konuda manipüle edebilir, istediğiniz şeyi de çok rahat elde edebilirsiniz. Bu anlattığım şeylerin dünya çapında gerçekleştiğini düşünün. Türkiye'deki seksen beş milyon insanın dünyadaki hangi olaya nasıl tepki verdiğini bilirseniz, birbirleriyle arasındaki konuşmaları analiz edip hangi kelimelerin ya da hangi ruh halinin en çok tekrarlandığını sentezleyebilirseniz, sizin Türkiye'deki seksen beş milyonu bir olayla sinirden sokağa dökmeniz, bir olayla kuzu gibi evinde oturtmanız çok ama çok daha fazla kolay olacaktır. İşte devletin de asıl karşı olduğu nokta burası. Bu bilgilerin başka devletlerin hükümetleriyle paylaşılması ve dijital savaşların yaşanması sırasında dezavantajlı olma öngörüsünü elde ettiği için WhatsApp'ın güvenlik sözleşmesine sert bir şekilde karşı çıkıyor. Fakat WhatsApp pek de geri adım atmayacak gibi. sekiz Şubat'ı bekleyip görelim. Bu arada size bir de kitap önerim olacak. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört isimli romanını kesinlikle ama kesinlikle okuyun derim. Oradaki birçok karakteri ve birçok olayı şu anki dünya sistemiyle karşılaştırıp entegre edebilirsiniz. Sistemi daha iyi anlayıp daha iyi analiz edebilirsiniz.
Bu video hakkındaki görüşlerim bu kadar. Unutmayın, bizi artık kamusal alanlardaki kameralardan, meydanlardaki kameralardan ya da uzaya gönderdikleri uydulardan izlemiyorlar, dinlemiyorlar. Bunların destekledikleri cep telefonları ve anlık mesajlaşma uygulamalarıyla dinliyorlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ücretsiz bir şekilde beğenme butonuna tıklayıp kanalıma yine ücretsiz bir şekilde abone olup yorumlarda da WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi hakkında ne düşündüğünüzü yazmayı kesinlikle unutmayın. Eğer WhatsApp'ı sildiyseniz ya da silecekseniz sekiz Şubat itibariyle hangi uygulamaya ne için geçtiğini de lütfen belirtin. Hepimiz bunu öğrenelim. Hepinize iyi günler dilerim.